Merhaba, ben Nafia Ergül. Kırşehir İl Sağlık Müdürlüğü Sağlıklı Hayat Merkezi'nde çocuk gelişimci olarak görev yapmaktayım. Bu videoda sizinle okul çağı döneminde teknoloji kullanımı ile ilgili kısa bir sohbet gerçekleştireceğiz. Öncelikle hepimizin bildiği gibi dijital bir çağda yaşıyoruz. Teknoloji ve internet hayatımızın her alanında var. Milyonlarca insan günlük yaşantısında teknoloji ve internetten faydalanmakta. Hal böyle olunca çocuklarımız da teknoloji ve internetle erken yaşlarda tanışabilmekte. Teknolojinin çocuklarımız için bilişim teknolojilerinden yararlanma, bilgi edinme, dijital teknoloji kullanımı, kod üretme, tasarım üretme, yeni bir dil öğrenme gibi birçok faydasından bahsedebiliriz. Ancak bu faydaların yanı sıra aşırı ve yanlış kullanımıyla bir takım problemlerle de karşılaşmaktayız. Bu problemlerin başında dikkat dağınıklığı, odaklanma problemleri, dil gelişiminde gecikmeler, davranış problemleri, sosyal etkileşimde bozulmalar, aile içi iletişim problemleri, obezite gibi durumlar karşımıza çıkmakta. Bu durumlarla karşılaşmamak için ailelere önereceğimiz birkaç püf noktadan bahsedebiliriz. Öncelikli olarak çocuklarımızın teknolojik aletlerle telefon, tablet, bilgisayar, televizyon gibi aletleri odalarından ziyade ortak kullanım alanlarına, oturma odası, salon gibi ortak kullanım alanlarına taşıyabiliriz. Bunun dışında ebeveynlerin kendi teknoloji kullanımlarını gözden geçirmesi, eğer fazlaysa teknoloji kullanımlarını sınırlandırmaları gerekmektedir. Böylece çocuklarına iyi örnek olabilirler. Yine aynı şekilde çocuklarımızın kullandığı internet siteleri, oynadığı oyunlar, izlediği içerikler hakkında bilgi sahibi olmamız gerekir. Faydalı olduğunu düşündüğümüz oyunlar, internet sitelerinin listelerini çıkarıp çocuklarımızla bunlar hakkında sohbet edebiliriz. Yine aynı şekilde çocuklarımızın teknolojiyle geçirdiği zamanı kontrol etmemiz gerekir. Zaman sınırlamasında özellikle okul öncesi dönem için yarım saat, ilkokul dönemi için maksimum 1 saat, lise dönemi içinse maksimum 2 saat zaman sınırlamasını göz önünde bulundurmamız gerekir. Çocuklarımızla bu zaman sınırlandırmasını yaparken teknoloji kullanım sözleşmesi oluşturabiliriz. Bu sözleşmede hangi saatlerde ne kadar süre kullanılacağına değinebiliriz. Örneğin akşam saat 7 ve 8 arası teknoloji kullanım saatimiz olabilir. Çocukların bu saatler dışında teknoloji kullanımına sınırlandırabiliriz. Yine aynı şekilde teknoloji kullanım saati oluşturduğumuz gibi aile etkinlik saati oluşturarak çocuklarımızla aile içi etkileşimlerimizi arttırabiliriz.
Günlük bir saat çocuklarla kaliteli zaman geçirerek onların teknolojiye ayırdıkları zamanları biraz daha azaltabiliriz. Bunların dışında özellikle ergenlik dönemindeki çocuklar için izledikleri içerikler, oynadıkları oyun hakkında sorular sorarak farkındalıklarının artmasını sağlayabiliriz. Eleştirel düşünmelerini destekleyebiliriz. Oyunun daha farklı nasıl olabilirdi? Veya izlediğin şey daha farklı nasıl bitebilirdi? Sevdin mi? Beğendin mi? Farklı olmasını istediğin bir yer var mıydı gibi basit sorular yönelterek çocuklarımızın eleştirel gücünü destekleyebiliriz. Teknolojiyle ilgili bu kadar sohbet etmişken kısacık teknoloji bağımlılığından da bahsetmek istiyorum. Teknoloji bağımlılığı dediğimiz şey, bireyin teknoloji kullanımı ile ilgili kontrolünü kaybetmesiyle başlayan, zamanla patolojik bozukluklara sebep olan, uzman kontrolünde tedavi edilmesi gereken bir rahatsızlıktır. Aileler bazen çocuklarının teknoloji bağımlısı olduğunu düşünebilmektedir. Peki bu teknoloji bağımlılığı ile ilgili belirli kriterlerimiz var mı? Öncelikle ebeveynlerin çocuklarını iyi tanıması ve iyi gözlemlemesi gerekir. Çocuklarındaki değişikliklerin farkında olmaları gerekir. Teknoloji kullanımı çocuklarında her gün artarak devam ediyorsa, 5 dakika deyip yarım saat, 1 saat veya daha fazla zaman geçirebiliyorlarsa, çevresindeki insanlara teknoloji kullanımıyla ilgili yanlış bilgiler veriyorlarsa, geçirdiği süreleri azaltarak söylüyorlarsa, gece geç saatlere kadar bilgisayar başında oyun oynuyorlarsa, günlük işlerini oyunlar, izlediği içerikler yüzünden erteliyorlarsa, yine aynı şekilde okuldayken veya farklı işlerle uğraşırken akıllarının bir köşesinde devamlı teknoloji, tablet, bilgisayar, oyun yer ediyorsa, sosyal ilişkilerinde bozulmalar varsa, sosyal ortamlardan ziyade dijital ortamları tercih ediyorlarsa, bilgisayar ve tabletten, teknolojiden uzak kaldıkları dönemlerde öfke kontrolünü yapamıyorlarsa, sinirli ve hırçın davranıyorlarsa mutlaka bir uzmana başvurmak gerekir. Teknolojiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bu ve diğer konularla ilgili çocuğunuz için destek almak istiyorsanız aşağıda bulunan numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.